Herkese merhabalar. Bitmeyen nokta com'a hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere kişiye özel isimli siyah defter, kalem ve termos mug setinden bahsedeceğim. Defterimiz on üç çarpı yirmi bir santim boyutundadır. Çizgili yaprak modelindedir. Ortalama yüz yaprak ve birinci kalite hamur kağıttır. Termos mug on üç çarpı altı buçuk santimetre boyutundadır. iki yüz kırk mililitre hacimlidir. Özel metal alaşımlıdır ve hava geçirmez kapaklıdır. İçeceklerinizi uzun süre sıcak ya da soğuk tutar. Bu soğuk kış günlerinde bir hayli ihtiyacımız var bu sıcaklığa. Kalem ise ana gövdesi metaldir ve yazı rengi mavidir. Kişiye özel harika bir hediye seçeneğidir. Gördüğünüz gibi bana özel göndermişler. İsmimi hem defterin hem de kalemin üstüne yazmışlar. Bitmeyen nokta com'a kocaman teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.